Evet, kayıttayız. Şuradan da bir süre başlatayım bari de çok konuşmayayım, bütün geceyi doldurmayayım. Ee, dilerim bu girizgah kısmında kesebilirim, kesemezsem de artık teknik aksaklık olarak kusura bakmayın. Ee, herkese merhaba. Öncelikle herkesten teker teker çok çok özür dilemek istiyorum. Ee, maalesef aranızda değilim. Ee, son dakika ortaya çıkan böyle bir iş seyahati sebebiyle e, erteleyemediğim çok önemli. E, bu geceye katılamadım. İşin ironik tarafı e, artık kaderin bir cilvesi mi diyelim, aslında dün hani İzmir'deydim bir iş seyahati sebebiyle. E, geçtiğimiz yedi sekiz ayda en çok hani gidip geldiğim yer aslında İzmir. Ama bugün maalesef e, aranızda olamadım. E, iş dünyasının hani bir kazığı diyeyim aslında. E, çok da hani önemli bir seyahat maalesef erteleyemedim çok uğraşmam, uğraştığım halde. E, böyle bir video hani çekerek e, çok kısa da olsa aranıza katılmak ve şahsen de özür dilemek e, açıkçası istedim. E, zaten hani iş dünyasında olup hani yoğun çalışan arkadaşlarım beni hani çok iyi anlayacaktır diye ümit ediyorum. E, öğrenci hani dostlar da ileride anlarlar hani <laughs> diye bir temennim var. E, zaten iki değerli isim bugün aranızda. E, hani Emre abi ve Ali. E, zaten ben olmadan da hani çok e, güzel geçecektir. E, hatta daha da güzel geçebilir. Hani böyle bir avantajınız da var. Hani ekibin çok konuşan <laughs> olarak ben hani orada olmadığım için aslında tüm söyleşinin selahiyet için daha da iyi oldu diyebiliriz. E, size iki tavsiyem olacak yalnız hani bu söyleşiyle ilgili. E, bunlardan birincisi e, Ali'nin e, özellikle işte dağcılığın tarihçesi, ondan sonra işte dağcılık tarihindeki etik tartışmalar, işte ekoller, stiller, bu gibi konularda arkadaşlar çok detaya girmesine müsaade etmeyin. Yani hani Ali bu konuda bir derya deniz. Yani hani salondan çıkamayabilirsiniz arkadaşlar. Yani hani o söyleşi sonlanabilir yani hani <laughs> yani basitte kalması için kendisine bir hani kümülatif olarak baskı uygulamanız hani faydalı olabilir. <laughs> E, ikincisi de e, Emre abiyle ilgili şöyle bir tavsiyem olacak. Şimdi Emre abi tabii otuz yıl aşkın e, bir süredir hani Türkiye'de tırmanan hani Türkiye alpinizminin anıtsal bir ismi. Hani benim de çok sevdiğim, e, çok saygı duyduğum değerli bir abim. E, onun da böyle hani geçmişle ilgili böyle hani çok fazla hani geriye gitmesine, e, böyle çok geçmişi hatırlamasına hani müsaade edecek e, durumlar yaratmayın. Hani çok öyle sorular sormayın. Hani sonuçta kendisi duygusallaşabiliyor. Hani artık yaşlandı malum. <laughs> E, o noktada da böyle bir tavsiyem olacak. E, çok da fazla bir şey e, Çok uzun da etmek istemiyorum. Çok da fazla konuşabileceğim bir şey de yok. Aslında çünkü biz bu söyleşinin aynısını e, yani İstanbul Zirve Dağcılık hani değerli bir ev sahipliği yaptı. Hani İstanbul'da da gerçekleştirdik. Aslında hani işte Emre ile Ali ile hani bir akışımız da var. Hani bir şeyler konuştuk orada falan ama ben açıkçası hani hiçbirini hatırlamıyorum. Ne ne konuştuk, akışımız neydi? E, şu anda hani gece yarısını biraz geçkin hani e, evimde hani kendi malzeme odamda hani oturdum, e, bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Hatta dekor olsun diye vatandaşları da koydum. E, evde de herkes uyuyor. Hani eşim, çocuğum, hani tek başıma böyle kendi kendime kameraya konuşuyorum böyle doğaçlama bir şekilde, bayağı da zor bir şeymiş. Aslında bir iki hani not alıp yazsam daha e, düzgün bir şeyler çıkabilirdi. E, dediğim gibi o sebepten dolayı hiçbir şey hatırlamıyorum. E, beynim hani şu saat itibariyle patatesten hallice. E, onun için çok bir şey söyleyecek durumda değilim ama en azından hani söyleşinin ana konusuyla ilgili, yani Türkiye'de alpinizmle ilgili bir şey söylemek isterim. E, Türkiye'de alpinizm, Türkiye'de alpinizm yok arkadaşlar. <laughs> E, işin şakası bir yana, hani Türkiye'deki alpinizm bugün hani e, en iyilerimizi hani değerlendirseniz bile hani dünya klasmanında orta orta alt segmentte falandır. E, e, belki hani son yirmi yılda hani çok ciddi gelişmiş hani Türkiye tırmanışında hani işte atıyorum spor tırmanışı, hani bouldering gibi disiplinleri belki çok daha iyi durumdayken hani internasyonel seviyeye göre alpinizm gerçekten kötü durumda. Ee, bunun bir, bir sürü sebebi var. Belki bu gece de bunların üzerinde de duracak hani Emre ile Ali. Ee, ama benim açımdan en önemli sebeplerden bir tanesi Türkiye'de alpinizm tanımının hani yanlış yapılması ve hani kişilerin yaptıkları işin adını çok doğru koymaması aslında. Ee, bunu biraz açarsak, e, bugün atıyorum e, işte teknik zorluk olarak işte hani kırk elli dereceden daha az eğimli ya da o civarlarda hani işte kar buz tırmanışı gerektiren, işte U I A üç derece ve bundan daha kolay hani e, teknik zorluk içeren hani tırmanışlar arkadaşlar, bu tarz tırmanışlar bugün uluslararası literatürde klasik dağcılık olarak adlandırılıyor. Ama uzun yıllar boyunca Türkiye'de bu yapılan klasik dağcılık aktiviteleri alpinizm olarak hani lanse edildi e, kişiler tarafından. Belki e, insanlar bu şekilde adını hani yanlış koymak istediler bir takım sebeplerden dolayı. Belki başka değişkenleri vardı ama işin gerçekten hani alpinizm boyutuyla, hani işin teknik boyutuyla ilgilenen insanlar da hani bir şekilde hani hor görüldü. Gerek kitleler tarafından gerek federasyon tarafından hani. E, ama arkadaşlar aslında işin artık bugün internasyonel boyutu bu. E, bunların kendime çok hani emin bir şekilde söylüyorum çünkü hani Türkiye tırmanışındaki en temel farklılığımın Tırmanışım vesaire falan filan değil arkadaşlar. Tamamen işin literatürünü takip etmem olduğuna inanıyorum. Hani uzun yıllardır bunu yapıyorum. Hani yirmi yıldır tırmanıyorum. yirmi yıldır da bu işin literatürüne ciddi emek veriyorum. Hatta e, Türkiye'de bunu bir şekilde hani kayıt al-, altına almaya, yayınlamaya da çalışıyoruz. E, belki takip ediyorsunuz, belki etmiyorsunuz. Tırmanış nokta org diye bir sitemiz var. E, iki bin sekizden beri yayında, yaklaşık on bir yıldır. E, burada Türkiye tırmanışını kayıt altına almaya çalışıyoruz. E, bu işin uluslararası hani standardına atıfta bulunacak röportajlar, makaleler, çeviriler hani yayınlamaya çalışıyoruz. E, siteyi de bugün hani genç arkadaşlara devrettik. E, kendileri de hani, e, aynı başarıyla hatta daha iyi bir şekilde devam ettiriyorlar. İnşallah uzun yıllarda devam eder. Hani lütfen takip etmiyorsunuz da takip edin. Hani burada da bu işin uluslararası standartını, hani evrensel hani çizgisini zaten bir tek de bir şekilde yayınlamaya çalışıyoruz ama alpinizm dediğiniz zaman arkadaşlar hani bugün aslında e, uluslararası hani alanda anlaşılan şey bu ama Türkiye'de hani böyle anlaşılmadı. E, insanların tabii biraz işin, yapılan işin adını doğru koymamasının da bana sorarsanız buna çok ciddi etkisi var. E, kimsenin kimseye nasıl tırmanacağını arkadaşlar hani lanse etmek gibi bir lüks yok. Bu belki yapılabilir, şey, dikte etmek gibi bir lüks yok. Bu belki yani yapılabilecek en saçma şey. İsteyen istediği gibi tırmanır arkadaşlar. Kimse buna karışma lüksüne ya da sen şunu şöyle yap, sen bunu böyle yap deme lüksüne sahip değil. Ama kişinin de hani bir yerden sonra tırmanış içsel bir durum. Çünkü hepimiz kendimiz için tırmanıyoruz ve işin aslında özünde bu işten alınacak keyif var. Kimsenin yaptığı işi hani bambaşka şeylermiş gibi lanse etme hakkı da yok ve böyle yapmak bana sorarsanız zaten tırmanışın geneline zarar veriyor. Yani siz bugün klasik dağcılıkla uğraşıyorsunuz, ben ekstrem alpinizmle uğraşıyorum diye hani ortaya çıkmanız kadar anlamsız ve hani tırmanışın hani geneline e, zarar veren bir durum yok. Çünkü sizi gören hani genç nesiller, genç insanlar olayları tamamen yanlış algılayabiliyorlar. Benim özellikle gençlere tavsiyem ki zaten bu hani etkinliğin, hani bu söyleşinin ana amaçlarından bir tanesi hani gençlere bir parça hani bir şeylerle ilgili fikir vermek. Dilerim hani genç katılımcı sayısı da fazla olacaktır. Gençlere tavsiyem arkadaşlar, hani bu işin uluslararası boyutunu artık takip edin. Hani artık eskisi gibi hani bir takım şeylere ulaşmak çok zor değil. Hani, hani bilgi çağındayız. Hani sosyal medya üzerinden bile hani inanılmaz fazla bilgiye sahip olabilip e, bir şeyler hani bulabilirsiniz. Bilgi çöplüğünün yanında tabii hani e, doğru şekilde kullanılması lazım. O yüzden hani bu işin uluslararası standardını takip etmeye çalışın arkadaşlar. E, ve hani elinizden geldiği kadar hani ok- okuyun. Hani çünkü bir şekilde hani her işte olduğu gibi hani tırmanışta da bir şekilde bilgi hani güç arkadaşlar ve size hani bambaşka hani boyutlar açabiliyor.
Ee, daha da fazla lafı uzun etmeyeyim. Hani gecenin bu vakti e, zaten bir on dakikaya yakındır konuşuyorum. Son olarak hani sizlerden de bir ricam var. Hani bu iki değerli arkadaşı, e, iki değerli ismi hani bu söyleşinin sonrasında bir İzmir akşamına e, yaraşır bir şekilde hani sonrasında hani e, sarhoş ederseniz hani çok bence hayırlı bir iş yapmış olursunuz. <laughs> Çok teşekkür ediyorum ve herkesten teker teker tekrardan özür diliyorum. Dilerim başka bir zaman, başka bir e, etkinlikte, söyleşide, işte sunumda İzmirli tırmanıcı dostlarla hani buluşma şansım olur. Ee, tabii böyle bir gol attıktan sonra hani katılım olur mu? Bende bile derin soru işaretleri var. Ee, affınıza sığınıyorum. Görüşmek üzere.